yirmi dokuz Kasım Pazartesi. Cumhuriyet Gazetesi. Orhan Bursalı. Çin usulü kalkınma mı yoksa ipini koparmış boğanın saldırısı mı? İflas etmiş bir politikanın sonucudur Türk lirasının ucuzlaması. İktidarın süper adamları geldikleri noktada diyorlar ki, ya bizim böyle kalkınmamız mümkün değil. yirmi yıldır iktidardayız, bunu başaramadık. Geldik yine eski iktidarlar gibi iflas ettik. Ekonomiyi krize soktuk. Bu böyle olmayacak. Şimdi ise tersini yapacağız. Türk lirasını düzenli değersizleştireceğiz döviz karşısında. İhraç mallarımızı ucuzlatacağız. Emek daha da ucuzlayacak. İhracatı patlatacağız. Bu yeni iş alanları açacak veya iş alanları genişleyecek. Kalkınmayı böyle yapacağız. Para da basacağız çok miktarda. Enflasyon da artacak. Ama bir süre sonra dolar piyasada hangi değerde olursa olsun umurumuzda değil. Tam böyle mi diyorlar belli de değil. Ne yaptıklarını biliyorlar mı? Kulaktan dolma bilgilerle hareket mi ediyorlar? Dünyanın saygın ekonomistlerinden Dani Rodrik, rekabetçi kur politikaları normal şartlarda faydalı olabilir. Ama bir kriz ortamında hızla değer kaybeden bir Türk lirası yeni bir ekonomik politikanın göstergesi değil, iflas eden bir politikanın sonucudur diyor. Yazının ilk cümlesinde diyorlar ki'den sonraki italik cümleler uyguladıkları kur politikasından yaptığımız ekonomik çıkarsamaları içeriyor. Yoksa açıkladıkları tek şey var. Yüksek faiz enflasyonun nedenidir. O halde faizi düşüreceğiz ki enflasyon düşsün. Hepsi bu kadar. Ve faiz düşünce ekonomi ucuz para bulacak, yatırıma kalkacak. Türkiye kalkınacak. Bunu da söylüyor R T E. Ama ihracatın patlayacağı konusundaki söylemlerinden de çıkarsama yaparak yöneldikleri bir ekonomik politikaya işaret ediliyor. Tam öyle mi bilmiyoruz ama öyle olduğu varsayımıyla birkaç noktanın altını çizeceğim. Bu yönelişi bazı ekonomistler ve politikacılar Çin usulü kalkınma olarak açıkladı. Çin evet ucuz iş gücüyle kalkındı ama bunu böyle dersek yalan ve yanlış olur. Çin, bilim ve teknoloji politikalarına öncelik ve ağırlık verdiği iki binli yılların başından beri çok bilinçli olarak aynı zamanda ekonominin ihtiyacı olan ham madde, yüksek teknoloji, ara malların ülke üretimini teşvik eden büyük politikalara girişti. Amerikalılar ve neredeyse dünya yatırımlarını Çin'e kaydırırken Çin onların teknolojilerinden öğrendi. Paralel teknolojilerle üretime kalkıştılar. Koşullar öne sürdüler. Çin bazen yasal, bazen de yasal olmayan faaliyetleriyle kopyaladı. bir milyon mühendisi Amerika'da yetiştirdi, büyük bir altyapı hazırladı. Elektronik bilgisayar alanı müthiş demokratiktir. Sadece bilgi üzerinde kuruludur. Bunu sistematik ve hedefe yönelik kullandığınızda ve yeteneklerinizi buna seferber ettiğinizde bu alanda hızla gelişmiş ülkeler düzeyine gelirsiniz ve geçersiniz.
H B T yazarı Ar Ge mühendisi Ali Akurgal şöyle diyor. Çin salt düşük emek bedeli, ucuz işçilikle kalkınmadı. Bunun yanında imalatında kullandığı ham maddelerle ara mallarını da kendi üretti. Türkiye parasının değerini düşürmekle beraber ara malı üretimini de yerli olarak yapmaya başlamadığı için bu eylemden beklenen sonucu alamaz. H B T'nin gelecek sayısındaki yazısında Lale Akaru'nun yazısından alıntı yapıyorum. iki bin yirmiden iki bin yirmi bire aynı zaman diliminde ihracatımızda yüksek teknolojili ürünlerin payı yüzde üç nokta sekizden yüzde iki nokta yediye gerilemiş. Bu ne demek? Yüksek katma değerli ürün üretemiyoruz. Çok çalışıyor, varımızı yoğumuzu koyuyor ama fazla para kazanamıyoruz demek. Ne yapacağını bilmeyen, sağa sola saldıran bir iktidar var. yirmi yıl bu açıdan Ağustos böceğine benziyor.